Günlük TV ekranlarında Yılbaşı Özel programı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Sarayköy'e gideceğiz efendim. Sarayköy Belediye Başkanı Ahmet Necati Özbaş yanımızda. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Çok sağ olun efendim.
Sarayköy'den, Sarayköy hemşehrilerimizin sıcak, güzel selam ve sevgilerini getirdik. Buradan tüm sevgi, selam ve saygılarımız tüm bizi izleyen izleyicilerimiz olsun.
Bizlerden de efendim selam götür.
Sarayköy sıcaklığını da getirdik. Hava da bugün çok sıcak Denizli'de.
Çok güzel. Evet, gerçekten öyle.
Evet.
Evet başkanım, şimdi tabii malumunuz üzere yıl sonunu değerlendireceğiz program süresi dahilinde. 2023 yılı hepimiz için aslında güzelliklerle beklediğimiz, umutla başladığımız ancak ne yazık ki çok büyük acılar yaşadığımız bir sene oldu. Ardından siyasi anlamda işte genel seçimleri yaşadığımız da bir yıl oldu. Dolu dolu geçen bir yıl oldu ama pek çoğu acı doluydu. Şöyle bir bakalım isterseniz 2023 yılına. Sarayköy namında da hani değerlendireceğiz tabii ki ama hem genel anlamda hem Sarayköy hem Denizli için 2023 sizce nasıl bir yıldı?
Tabii 2023 aslında Türkiye için çok anlamlı bir yıl. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak Cumhuriyetimizin 100.
Hı hı.
yılında bu güzel Cumhuriyet'in 100.
Kesinlikle.
yılını görmüş şanslı insanlarız.
Hı hı.
Ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına inşa ederken hep birlikte siyasetçisiyle, bürokratıyla, iş insanıyla, işçisiyle, ev hanımıyla, çoluğuyla çocuğuyla ikinci yüzyılı inşa ederken de bu süreçte birer birer tuğla koyacağız.
Hı hı.
Hepimize düşen görev bu. Tabii onun için çok hassas, güzel bir yıldı. O yüzden ben Cumhuriyetimizin 100. yılında Cumhuriyetimizi kuran, başta Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi şükranla minnetle yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. İnşallah Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını onların gösterdiği yoldan ilerleyerek, hiç durmadan ilerleyerek güzel işler başaracağız ve Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine Büyük Önder'in söylediği gibi çıkartacağız.
İnşallah.
Tabii buyurduğunuz gibi 2023 Ocak'ta başladı. 6 Şubat'ta maalesef Türkiye'yi derinden yaralayan, 11 vilayetimizde gerçekleşen, 13 milyon vatandaşımızı olduğu yerde milyonlarca vatandaşımızı can evinden vuran asrın felaketi Maraş merkezi depremleriyle karşılaştık.
Asrın felaketi.
Bunlar bizi çok üzdü. Yani binlerce vatandaşımızı kaybettik. Yaralılarımız var, şehirlerimiz yıkıldı. Tabii bu maddi ve manevi yükün hep beraber taşınması gerekiyordu. Bunun millet ve devlet olarak özellikle milletimizin canhıraş destekleri, STK'ların, herkesin canhıraş destekleriyle bu yaraları sarmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ben bu depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifa diliyorum. Devletimiz, başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere milletiyle beraber bu yaraları sarmak için maddi ve manevi olarak o günden bugüne hala çalışmakta.
Oradaki vatandaşlarımızın yarasını sarmak için, hayatlarını daha kolaylaştırmak için çalışmalar yapmakta. Önümüzdeki günlerde kalıcı konutların teslimi gibi birçok faaliyet devletimize devam ediyor. Allah devletimize zeval vermesin. Devletimiz sağ olsun, milletimiz var olsun. İnşallah bu acıları hep beraber kaldıracağız. Yüklendik, kaldıracağız.
Hı hı. Ki hı hı.
Sarayköy'ümüzde
Siz de oradaydınız, tam onu söyleyecektim.
ilk günden itibaren yardım tırlarımızla beraber orada ihtiyaç olan ne varsa göndermeye çalıştık. Bir hafta sonrasında da toplam aylarca süren çadır kentlerde de mobil mutfak kurduk. Oradan depremzede vatandaşlarımızın boğazından sıcak yudum çorbamız, çayımız, yemeğimiz, aşımız geçsin diye de tamamen hemşehrilerimizin maddi destekleriyle biz o mobil çadırımızı en aşağı bir ay boyunca devam ettirdik. Biz de Sarayköy olarak bu büyük acıyı bir yerinden tutup paylaşmak istedik. O yüzden ben buradan yardımsever Sarayköy hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Onlarla gurur duyduğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Allah bin kere razı olsunlar.
Tüm halkımız gibi çok yardımsever davrandılar. Gözlerimiz yaşardı. Ama bunları kaldıracağız. Bu yükü kaldıracağız inşallah. O şehirlerimizi hep beraber tekrar imar edeceğiz. Tabii 2023 böyle başladı. 2024 biterken de gene canımızdan olduk. İçerisinde Denizli'li bir şehidimiz olan piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan kardeşimizle beraber 13 tane vatan evladını bu toprağa kara bağrına teslim ettik. Aziz ve kutsal vatan toprağına teslim ettik. Baba Ocağı Tavas'ta hep beraber katıldık. O da bizi çok derinden yaraladı. Kardeşi kardeşi vurduran bu acılar yıllardır maalesef bu coğrafyamızda devam ediyor. İnşallah devletimiz, milletimiz, ordumuz, güvenlik kuvvetlerimiz muzaffer olacak. Bu terör belalarından bir önce kurtulacağız. Ben bu vesileyle aziz şehitlerimizi, tüm şehitlerimizi saygıyla minnetle anıyorum.
İnşallah.
Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Onların da inşallah sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Terörün kökü kazanacak. Bu bayrak hiç inmeyecek, bu ezan hiç dinmeyecek.
İnşallah.
Tabii 2023 böyle başladı, <clears throat> böyle devam etti, böyle bitiyor. Tabii coğrafya kaderdir. Yani deprem bölgesinde yaşıyorsunuz ve dünyanın en güzel topraklarına sahipsiniz. Yarınız güzel, yarınız güzel olunca düşmanınız da çok oluyor.
Aynen öyle.
Haliyle bu 1000 yıldır aslında yaşadığımız şeyler, bu felaketler, bu savaşlar, bu terörle mücadele, bizim bölgemizin bu maalesef kaderi bu. Ama biz bu coğrafyayı mücadele edeceksek coğrafyada ona göre kendimize hal vermemiz lazım. Yani depremlere dayanıklı binalar üretmemiz lazım. Bundan sonra 2024'ten itibaren bizim projelerimiz bunların üzerinde olacak. Yani tabii ki kentsel dönüşüm çalışmalarımız olacak.
Hı hı. Bu konuda çalışmalara başladınız Sarayköy Belediyesi olarak.
Vatan vardı olacak. Tüm artık bu ülkemiz depremsellikle ilgili çalışmaları hızlandıracak.
Ve dönüşümleri bir an önce halletmesi lazım.
Kesinlikle öyle.
Aynı zamanda terörle mücadele de coğrafya kaderdir. Ülkemiz de bir terörle mücadele ediyor. Yıllardır terörle mücadele ediyor. Bunların da önemini alacağız. <coughs> Vatandaşlarımız olarak dimdik ayakta bayrağımızın, devletimizin, aziz şehitlerimizin ruhuna uygun bir şekilde yanlarında olmamız lazım. Yani coğrafya kaderdir deyip kaderimiz, makus kaderimizi bırakmayacağız ülkemizi.
Kesinlikle öyle.
Bunlarla da mücadele edeceğiz. Yani daha modern bir ülke olmak için bunları da yapmamız lazım. Vatandaşlarımızın hayat konforlarını artırmamız için bunları yapmamız lazım. O yüzden devlet, belediyeler, bürokrasi, iş insanları hepimiz artık buna göre hal alacağız. Buna göre yol haritamızı çizmemiz lazım. Bize düşen de bunları yapmak. Biz 2023'te aslında çok da büyük işler yaptık. Bir kere ilçemizde altyapımız bittikten sonra ilçemizin çok önemli eksiği olan kaldırımlarımızı, peyzaj çalışmalarımızı tamamladık. Devam ediyoruz. Birçok merkezde olmak üzere. Yine şehrimizi %99 doğalgazla buluşturduk. En ücra mahallelerimize kadar doğalgazımızla buluşturduk. 2024'te bu sefer dışarıdaki mahallelerimizde ve köylerimizde doğalgazlamamızı inşallah yapmaya başlayacağız.
Hı hı.
Ve TOKİ konutlarımızın kurallarını çektik.
Evet.
İnşaatlarımızı başladık. İkinci etap 210 konutumuzu 8 ay içerisinde teslim edeceğiz. Birinci etap 438 konuttu. İkinci etap 210 konut. İnşallah üçüncü dönemimize nasip olursa bize, biz arsa çalışmalarını tamamladık TOKİ ile beraber. Üçüncü dönemde de üçüncü etap TOKİ'lerimizi inşallah dar gelirli vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız.
Çok güzel. İnşallah diyeyim başkanım.
Bizim hedeflerimiz bunlar. Tabii bu arada çok önemli bir tesis hizmete geçirdik. Bizim ilçemizde şu anda olimpik yüzme havuzu kapalı.
Hı hı.
Tenis kortlarımız, voleybol, basketbol sahalarımız, salonlarımız, kapalı spor salonlarımız, tiyatro alanlarımız oldu. Çok büyük bir gençlik merkezini hizmete soktuk. Şimdi orada 600 tane yüzme kursuna giden çocuklarımız var, gençlerimiz var, kadınlarımız var ve beyefendiler var.
Çok güzel.
Bunlar yüzme bilmeyenler kurslarını öğreniyorlar, yüzme kurslarını öğreniyorlar.
Pek çok yaşa hitap ediyor.
Tabii serbest, ben yüzme biliyorum ama yüzmek istiyorum diyenlere de bu imkanları tanıdık.
Hı hı.
O tesisimiz herkesin emrinde. O yüzden bu tesisimiz de bizim Sarayköy'ümüzü sporun merkezi haline getirecek. Biz 2017'de inşa ettiğimiz kültür merkezimizde eğitim, kültür ve sanat faaliyetlerimizi hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Sarayköy Kültür Merkezi'nde. Burada eğitim faaliyetlerimiz var, tiyatro faaliyetlerimiz var, sinema faaliyetlerimiz var, nikahlarımız oluyor ve resim, müzik kurslarımız var. Bu yeni açtığımız spor merkezinde de sadece öğrenmekle değil, yüzme öğrenen yeterli değil bizim için.
Basketbol, voleybol, tenis oynamasını öğrenen bizim için yeterli değil. Biz kulüplerimizle beraber, Sarayköy Spor Kulübümüzle beraber lisanslı sporcularımızla Türkiye ve dünya şampiyonu yetiştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Hedefimiz bu.
O inşallah.
O yüzden Sarayköy sporun da merkezi olacak. Bu tesisimizi Spor Bakanlığımızın desteğiyle yaptık.
Hı hı.
50 milyona bitirdik. Şu andaki inşaat maliyetleri 100 milyon lira.
Ciddi bir yatırım.
30 milyonu Spor Bakanımız verdi. 20 milyonu Sarayköy Belediye'mizin bütçesine karşıladık. 50 milyon tesisi şu anda cıvıl cıvıl vatandaşlarımızla, gençlerimizle beraber doldurduk. Çalışmaya devam ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Allah razı olsun. Tabii birçok daha eserlerimiz yapıldı.
Hı hı.
Belediyecilik hizmetlerimiz devam ediyor ilçemizde. Biz ilçemizde 10 yıldan beri sadece eser ve hizmetlerin dışında değil, vatandaşlarımızın yanında olduk.
Hı hı.
Vatandaşlarımızın acılarını paylaştık. Sevinçlerine ortak olduk ve iyi günde kötü günde hemşehrilerimizin yanında olduk.
Hı hı.
Bir gün bile sahadan ayrılmadık. O pandemi sürecinde bile biz belediye başkanları olarak bizim sokağa çıkma serbestiyetim vardı. Biz bu serbestiyetimizle beraber vatandaşlarımızın sokak sokak eksiklerini vefa gruplarımızla beraber kendim bizzat gezerek hem belediyesel ihtiyaçlar, altyapı, üst ihtiyaçlar hem de vatandaşlarımızın o kapalı kaldıkları dönemlerde, sokağa çıkma yasağı olduğu dönemlerde varsa bir sıkıntıları onları çözmek için maddi manevi yanlarında olduk.
Hı hı.
En zor zamanda yanında olduk.
Çok.
Sarayköy'de kimin bize ihtiyacı varsa onların yanında olduk. Bundan sonra inşallah olmaya devam edeceğiz. Hedefimiz budur. Bu güzel ilçe, benim doğduğum, büyüdüğüm, yetiştiğim, ekmek yediğim, Allah nasip ederse mezarımızın da olacağı bir şehir.
Hı hı. Hı hı.
Sevdalıyız ilçemize. 32 bin nüfuslu, 32 mahallesiyle Türkiye'nin çok yerinden gelmiş, hemşehrilerimizle buluşmuş, gönül coğrafyamızın buluştuğu, bütün kültürlerin buluştuğu, doğudan batıdan, kuzeyden güneye, Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkeziyle, herkesin buluştuğu bir ilçemiz bizim.
Hı hı.
Göç alan bir ilçe. Burada bir belediye başkanı yapmak bizim için çok büyük mutluluk, onur, gurur. İnşallah bu onur, gururu hizmetlerimizi taçlandırmaya çalıştık. Bu şekilde yoğun bir 10 sene ve yoğun bir 2023 geçirdik.
Hı hı.
İnşallah hayırlısı diyelim. Önümüzdeki süreç için hayırlısı diyelim.
İnşallah. Tabii yeniden adaysınız. Bunu doğal aday olarak.
Evet.
Bu anlamda da neler söylemek isteriz kısaca bu konuda da alayım.
Evet tabii belediye AK Partimiz belediye başkanlarını doğal aday adayı olarak gördükleri için bizim yeniden bir aday adaylığı başvurusuna ihtiyaç olmadan sürecimiz devam ediyor.
Yerel seçimlere doğru da adım adım gideceğiz 2024'te birlikte. Hı hı. Hı hı. Evet.
Geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda AK Parti Genel Merkezi'nde tüm belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarımız ilçelerimizin ve tabii başımızda Genel Başkan Yardımcımız Niyazi Zeybekçi, İl Başkanımız Yücel Güngör, Osman Başkanımız, milletvekillerimiz olduğu halde hep beraber büyük bir Denizli AK Parti camiası olarak Cumhurbaşkanımızın huzurunda yine bir
Hı hı. Hı hı.
Temayül, yani o genel merkezde bir temayül yoklaması gerçekleşti. Oradaki kanaatlerimizi Cumhurbaşkanımız bizzat kendisi dinledi. Ben de orada belediye başkanımız adına bir konuşma yaptım, Deniz adına. Ona teşekkürlerimizi ilettim. Denizlimizin ve Sarayköy'ümüzün selamlarını ilettim. Güzel bir atmosferdi. Tabii önümüzdeki haftadan itibaren zannedersem adaylıkların belirlenmesi söz konusu olacak.
Birazdan netleşecek.
Nasip olursa eğer ben Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber, devletimizle beraber <coughs> 10 yıldır Sarayköy ilçemize çok büyük hizmetler verdik. Devletimizin, hükümetimizin 10 yıldır çok büyük emekleri var bu ilçede. Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zorlu'nun çok büyük emekleri var ilçemizde. Bizler de gayretlerimizle bütçemizin, mesela bu seneki bütçemiz 998 gerçekleşti. Bugün itibariyle, bugün son iş günü. Çok önemli işlere imza attık. O yüzden önümüzdeki dönemde de inşallah bu kalan projelerimiz ve yeni projelerimizle beraber ki onları da önümüzdeki dönemde lansmanlarımızla paylaşacağız. Çok büyük noktalarda da önemli projelerimiz var. Onları da kamuoyumuzla paylaşacağız. Rabbim nasip ederse, aziz ve kıymetli hemşehrilerim, Sarayköy hemşehrilerim uygun görürlerse, teveccüh gösterirlerse bir dönem daha 2024-2029 döneminde de hemşehrilerimizin hizmetkar olmaya niyetliyim. Rabbim mahcup etmesin. Fırsat olursa da inşallah tekrar o işlerimizi başarmak, vatandaşlarımızın hayat standartlarını bir üste daha çıkarmak ve acısında, sevincinde, iyi gününde, kötü gününde yanlarında olmak isterim. İnşallah 31 Mart günü bu neticelenir. Tabii bu arada bütün siyasi partilerimizin adayları ortaya çıkacak. Çıkanlar var, belli olanlar var, olacaklar vardır. Onlara da buradan başarılar diliyorum. Tek hedefimiz Sarayköy'ü ve hemşehrilerimizin hayatını en iyi yerlere getirmek, güzel işlerle ilçemize hizmet etmek olmalı. Ben o yüzden bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime, aday kardeşlerime de başarılar dilerim. Bir demokrasi şöleni olsun, güzel bir yarış olsun, kazanan Sarayköy olsun.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
En önemlisi de bu.
Teşekkür ederim başkanım. Hayırlısı olsun diyelim şimdiden.
İnşallah.
Tabii netleştikten sonra da sizlerle yeniden bir araya gelerek ekranlarımızda da bunları değerlendireceğiz. Seçim zamanında da bunları konuşacağız tabii ki.
İnşallah. İnşallah.
2024 yılına şöyle bir bakalım istiyorum. Efendim 2023 için çok umutluyduk ama kötü şeyler yaşadık evet, ama 2024'ten umudumuzu hiçbir zaman yitirmememiz gerekiyor. Gelecek için her zaman umutlu olmak gerekiyor. Ne yaşarsak yaşayalım. 2024 beklentileriniz nelerdir efendim?
Bir vatandaş olarak, bir belediye başkanı olarak aslında birçok penceremiz ortak, baktığımız noktalar belli. Ülkemiz Dünya son 3-4 yıldan beri hakikaten çok ciddi travmalarla karşı karşıya kaldı.
Kesinlikle öyle.
Yani 2020'nin Mart'ında başlayan, bütün dünyayı etkileyen koronavirüs pandemisi bizim sadece sağlığımızı değil, ekonomilerimizi, politikalarımızı, gençlerimizi, çocuklarımızın, hayatımızın tam ortasında eğitimlerimizi, kültürümüzü, her şeyimizi değiştirdi. Yani bakışımız, yaşam tarzımızı, her şeyimizi değiştirdi. Yani çok farklı bir dönem oldu. Tabii bunun etkilerini hala yaşıyoruz ve yaşamaya devam edeceğiz. Önce hayatta kalmaya çalıştık.
Hı hı.
Sonra dışarıya adım atmaya çalıştık.
Hı hı.
Aşılar bulundu. Tedavi şekilleri konuşuldu. Efendim hayat normalleşmeye çalıştı. Ekonomilerimizi ona göre yeni politikalarla düzeltmeye çalıştık.
Eğitim bir yandan.
Eğitimimizi düzeltmeye. Yani eğitim, sağlık, kültür, hayat. Yani her şeyimiz değişti.
Her şeyi etkiledi.
İnsana bakışımız değişti. Misafirliklerimiz değişti.
Kesinlikle öyle.
Odalardaki yaşam tarzımız değişti.
Yalnızlaştık biraz daha.
Yalnızlaştık. Bu bize çok ciddi travmalar oluşturdu.
Hı hı.
Psikolojik olarak da oluşturdu tüm insanlıkta. Dolayısıyla bunu atlatmak kolay değil. Bir kere bunları aşmamız lazım. Ben 2024'ten itibaren tabii bunların getirdiği ekonomik sorunlar, hayat pahalılığı, enflasyon. Ardından coğrafya kaderdir dedik. Dibimizde Rusya-Ukrayna savaşı çıktı.
Evet, kesinlikle.
Burada gıda krizleri oluştu. Oradan kaynaklanan petrol, akaryakıt, ham madde sorunları oluştu.
Hı hı.
Bunların ekonomilerimizi, gerek dünya ekonomilerine, ülke ekonomimizi ve ev ekonomimizi etkilememesi mümkün değil. Bunları tam ortasında hissettik. Ardından işte Şubat depreminde 160 milyar dolar şu anda sadece bize maliyet olan bir deprem ve bu ekonomik boyutu. Bir de bunun manevi boyutu var. Oradaki vatandaşlarımızın psikolojilerinin düzelmesi, oradaki yaraları sarmak, orada ülkeyiz biz Türk milleti olarak da çok böyle acıyı, sevinci ortak yaşamaya çalışan, yaşayan bir milletiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlarla beraber tabii biz bu 4-5 yılda bunları yaşadık. Bu travmaları bir tarafa bırakamayız. Bu travmaların getirdiği sorunları bir tarafa
Belki kaç yıl sürecek bu sorunların atlatılması.
tabii ki bunları yaslayamayız. Tabii 2024 bence bu ekonomik travmaların, bu sıkıntılı dönemlerin daha da aşıldığı, artık güneşin daha güzel doğduğu bir yıl olacağını canı gönülden eminim. Çünkü devletimiz, Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere tüm hükümetimiz bu saydığım meselelerin, sorunların çözülmesi için çok ciddi politikalar ortaya koydular.
Hı hı.
Çok ciddi sağlam projeler hazırladılar. Bunların neticelerini ben 2024 yılı içerisinde göstermeye başlanacağını ve vatandaşlarımızın daha iyi, daha güzel bir Türkiye ve dünyayı göreceklerine canı gönülden inanıyorum. Ben buna umutluyum.
İnşallah.
Bu konuda olumluyum. İnşallah Bunu da göreceğimize inanıyorum. Benim 2024'ten beklentim bu saydığım travmaların geçmesiyle alakalı geçecektir.
İnşallah.
Aşacağız bunları.
Hı hı.
O yüzden hep beraber aşacağız. Yani devlet millet olarak aşacağız. Özel sektör, STK'lar hep beraber aşacağız. Hepimiz üzerimize düşen görevi yaptıktan sonra inşallah daha güzel bir 2004 olacağına ben hiçbir şüphem yok.
İnşallah hepimizin temennisi bu yönde başkanım. Başkanım, program dahilinde yılbaşı özel kapsamında bizim bir de yıldızlı sorumuz var.
Evet.
Size bu soruyu da iletmek istiyorum efendim. Naçizane size bir hak verildi. Bu hak doğrultusunda ölçeği size bağlı olmak şartıyla bir sorunu, tek bir sorunu kökünden çözme hakkınız var. Yani o sorun bir daha asla yaşanmayacak. Hangi sorunu çözmek istersiniz?
Tabii böyle bir tercih yapmak öyle çok zor bir soru. Çok aslında güzel de bir soru. Ama böyle bir tercih yapmak da yani zor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bir tane mesele birçok şeyi doğurabiliyor.
Evet.
Yani birçok şeyin sebebinin altında o olabiliyor.
Hı hı.
Tabii özellikle insanların birbirine saygı, sevgi, biraz daha dikkatli olmamız bir döneminden geçiyoruz. Yani bu aile içi şiddetten, büyük küçük toplum, biz çünkü bir Türk toplumuyuz. Bizim çok önemli değer yargılarımız var.
Evet.
Bu değer yargılarımızı kaybetmememiz lazım. Biz bir Avrupalı olamayız. Yani Avrupa medeniyetlerinin teknolojik, eğitim
Hı hı.
gibi, ekonomik gibi çok başarılı hedeflere ulaşmak elbette doğru ama kültürel olarak ve aile yapımız olarak kaybetmememiz gerekiyor.
Kendi kültürümüzü kaybetmememiz lazım.
Bence temel sorunumuz kültürel yapımızı, Türk milletine düşen örf, adet ve geleneklerimizi asla kaybetmememiz. Bizim çok önemli bir şeyimiz bu. Durmamız gereken nokta olarak düşünüyorum. Çünkü bunu kaybettiğimiz vakit aile içi şiddet, kadına şiddet, maalesef cinayetlerle sonuçlanan sebepler ve kötü alışkanlıkları görüyoruz.
Hı hı.
Belediye başkanı olarak da bunlarla çok karşılaşıyoruz. Yani belediye başkanı toplumun tüm sorunlarını takip etmesi gereken bir pozisyonda. Devletin bir birimindeyiz. Bir belediye, küçük bir devlet birimi, mikro bir devlet birimi.
Hı hı.
Sağlık, eğitim, birçok hizmeti veriyoruz. Kültürel, sportif hizmetlere veriyoruz. Ben özellikle bu gençlerimizin, aile yapımızın daha iyi korunması adına bu sorunların çözülmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bunları çözmemiz lazım, bunlara dikkat etmemiz lazım. Bizim şu anda Sarayköy'de yaptığımız projelerin hepsi kültür merkezi, eğitim, kültür sanat, spor merkezi, gençlik merkezi, geleceğimize dair gençlerimizin özellikle bu yönlerde gelişmesi, kötü alışkanlıklardan kurtulması için yapılmış çalışmalardır.
Hı hı.
Bunların hiçbir tanesi biz bina yapalım, tesis yapalım, Ve bunun yarın reklamını yapalım anlamı değil.
Hı hı.
Bunların hepsi geleceğimize dönük, gençliğimize dönük çalışmalardır.
Geleceğe dokunacak.
Türkiye'nin geleceğine, Sarayköy'ün ve Denizli'nin geleceğine dönük çalışmalardır. Ben bu minvalde en çok değer yargılarımız, ahlakımız, kültürel yapımızın çok sıkı bir şekilde korunması taraftarıyım. Bu tür sıkıntıların ve erozyonların önlenmesi taraftarıyım.
İnşallah.
Bu şunu yadsımasın. Sarayköy Belediye Başkanı'na Pınar Hanım çok güzel bir soru sordu. Çok özel bir soru sordu.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Çok değerli bir soru sordunuz. Teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Ama şunu da yadsımayalım. Tabii ki elimden gelirse, elimden o imkanım olduğu sürece de tabii ki hayat pahalılığı. Yani biraz önce saydığım sebeplerden dolayı ortaya çıkan bir dünyada bir ekonomik buhran var. Yani bugün Avrupa'ya bakıyorsunuz durgunluk var. Çok dünya ülkesine bakıyorsunuz durgunluk var. Ama bizim yani buna rağmen ekonomimizde, ihracatımızda önemli gelişmeler de var. Cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz bu anlamda çok önemli pozisyonlar alıyorlar. Ama hayat pahalılığının da önlenmesi lazım.
Kesinlikle.
Onu da önlemek isterim. Çünkü hayat pahalılığı birçok sorunun, dediğim gibi kavganın, aile içi sorunların, ekonomik, sosyal sorunların sebebi oluyor.
Hı hı. Sosyal sorunları da beraberinde getiriyor. Hı hı.
Yani ama ayırt edemiyorum. Kültür yozlaşması, değer yargılarımızı, tabii ahlak, bunlar da çok önemli ama tabii ekonomik sebeplerin de ortadan kalkması lazım ki eğitimde sorunların kalkması lazım.
Birbirine bağlı şeyler aslında. Hı hı.
İnsanların yaşam tarzında sorunların kalkması lazım. Temel ihtiyaçların karşılanması lazım. İşte eğitim, sağlık gibi ihtiyaçların yaşam olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Bu çok önemli bir atasözümüz.
Kesinlikle.
O yüzden ben bu iki noktada siz bana <coughs> bir tane tercih bıraktınız ama ikisi birbirini tetikleyen konular.
Hı hı.
İkisi de önemli konular. Birçok daha konu var. Yani ülkemizde ve dünyada bertaraf edilmesi gereken sorunlar. Ben bu iki minvalde bakmak istedim. Size çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Ben teşekkür ederim başkanım.
Ben inşallah 2024 yılının Sarayköy'lü hemşehrilerimizin, Denizli hemşehrilerimizin, ülkemizin, tüm Türk halkının, tüm insan aleminin, insanlık aleminin hayırlı, huzurlu ve sağlıklı bir şekilde geçmesini temenni ediyorum.
Hı hı. Çok teşekkür
Biz belediye olarak da güzel hizmetlerimizin tekrar 3. dönem olarak başladığı bir yıl olsun diliyorum. Kazanan Türkiye'miz, ülkemiz, Denizli'miz, Sarayköy'ümüz olsun diyorum inşallah.
ederim. İnşallah diyelim. Yılbaşı mesajınızı da bu şekilde iletmiş olduk izleyenlerimize, Sarayköy'lü hemşerilerinize efendim.
Tamam inşallah. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayenizde bizi izleyen herkese ulaştık.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar size teşekkür ediyorum. Sevgi, selam ve saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun başkanım. Ayağınıza sağlık. Bizler de sizlere Günlük TV ailesi olarak da yeni yılda sağlık, huzur, mutluluk, başarı dolu bir yıl olsun. Sevdiklerinizle geçen bir yıl olsun diyelim efendim. Bir daha böyle acıları yaşamadığımız 2024 yılında. Yine 2024'ün sonunda konuştuğumuzda ah vah tüh demediğimiz, acıları paylaşıp konuşmadığımız, ne kadar güzel bir yıl oldu diye konuşabildiğimiz bir program olmasını diliyorum inşallah ben de.
İnşallah. İnşallah.
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık.
Size sağ olun.
Bizden de Sarayköy'e selam götürün efendim.
Aleyküm selam efendim.
Evet değerli izleyenler, Sarayköy Belediye Başkanı Ahmet Necati Özbaş'la birlikteydik. Kendisiyle 2023 yılını değerlendirdik. Yeni yıldan güzel umutlar, güzel dilekleri var. Sarayköylü hemşerilere ve izleyenlerimize paylaşmış oldu kendisi dileklerini. Bizler Yılbaşı Özel programında konuklarımızla bir araya gelerek konuşmaya devam edeceğiz efendim. Şimdilik kısa bir ara.